Şeye benzetirim. Hani araba kullanıyorsunuz. Şimdi arabada etki alanınız içerisinde misiniz? İlk beraber sizinle seyahate gidiyoruz. Şimdi direksiyonda siz varsınız. Bir de ben varım. Şimdi kontrol kimde? Direksiyonda siz varsınız, sizde.
Tabii.
Ama etki bende. Yani ben de sana etki edebilirim ama kontrol bende değil. Şimdi biz onu iyi anlamamız lazım iş sürekli tarafında. Yani içeride de etki alanında mı bu? Kontrol alanımda mı? Yoksa sadece ilgi alanımda mı? Tam tersi dışarıda. Mesela biz şeye de bakıyoruz. Dışarıda bir takım yapay zekalar gelişiyor. Dijital ikizler, işte ne bileyim şimdi yeşil dönüşümler. Şahane bunlar. Ama peki bunların kaçta kaçı beni nasıl etkileyecek? Ve bunlar benim etki alanımda mı ve kontrol alanımda mı? Yine araba örneğinden gidiyoruz. Arka koltukta oturuyorum ben. Sizi etkileyebilirim. La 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 falan bağırabilirim, çağırabilirim. Sizin dikkatinizi dağıtabilirim veyahut da farklı bir şey yapabilirim. Ama sadece etki edebilirim. Bak, kontrol bende değil.
Doğru.
Yine kontrol sizde. Bu gözle biraz bakmak gerekiyor bütün bu olanlara. Birinci çıkış noktamız bu. İş etki bağımlılıklarımız, bağımlılık noktalarımız.